Evet arkadaşlar, ikinci bölümden devam ediyoruz. Bu sefer Parasaur ve kaplumbağa evcilleştiriyoruz. Ben bir tane terzi öldürdüm. Perigonist evcilleştirmeye çalıştık. Evcilleşmedi. Şimdi de devam ediyoruz Utku'yla beraber.
Evet.
Evet, sonunda bayıldı.
Ben azıcık deri için taş ok yapacağım. Trike vardı şurada. Trike öldüreceğim.
Oviraptor kart önümden geçti.
Aa, çakmak taşı lazımmış ya.
Adam zannettim bir an.
Bayağı çakmak taşı lazım bize.
Bu arada iki seviye erkek karbon bence çok uygun. Güzel. Aslında çiftleştirebiliriz.
Aa evet.
Bizim bir kaplumbağamız daha var arkadaşlar. Önceki bölümden hatırlarsanız.
Yeşil bayatmış.
Adam mı Oviraptor mu? Oğlum Oviraptor'u ben adam zannediyorum sürekli ya. Önden bakınca adama benziyor. Utkum bizim Parasaur sanırım evcilleşti.
Tamam, ben bu arada şey Carbonemys'i bulamıyorum.
Oğlum en son neredeydi ki?
Ben tümü izleyin dedim, gelmemiş ama.
Belki yanlış tuşa bastın.
Yok. En son o adamın mekanının yanında yapmış.
6 oldu.
Ben şu Trike'ı bir öldüreceğim.
Hemen Carbonemys'i de pin kodu ekleyelim.
Pin kodu?
Evet. <laughs>
Carbonemys'lere pin kodu ekleniyor mu?
Pin kodunu giren sürebilir.
Nasıl gitmiyor buna? Aa, al sana.
Bir de arkadaşlar şimdi siz kesin bunlar çok kolay nasıl yapamıyorsunuz falan diye olabilir. Arkadaşlar buradaki adamların çoğu çok hırsız. Gelip eşya çalıyorlar. Bundan dolayı gelişemiyoruz. Normalde ben şu an 20 seviyeydim.
Ben şu an bir tane Trike'a saldırıyorum.
Bizim ev yapmamız da gerekiyor. Ah.
Berk yardım.
Neredesin? Trike'a mı saldırıyor manyak? Daha senin şeyin yok.
Yatağım yok. Trike kaçıyor.
Ciddi misin?
Öldürdüm.
Diğer Trike?
Başka bir Trike yok ki.
Bir tane turuncu Trike vardı üstte. O görmesin sakın.
Onu işte öldürdüm ben.
Ne zaman?
T yeni T bunu demiyor mu?
Hayır. Yeşil bir tane vardı.
Ha, onu ben bilmem.
Üstte.
Bütün oklarımı neredeyse harcadım.
Dur ben 10 seviye oldum. Gidip artık şey sandıklarını açabilirim.
Ne?
Aynen ben artık 10 seviyeyim. Gidip şuradaki sandığı açalım mesela.
So. Pinçe değil. Aa, birisi kaplumbağa evcilleştiriyor. Gri kaplumbağa.
O benim işte. O gri değil kanka. Siyah.
Siyah ha.
O bizim kaplumbağamız evcilleşiyor kanka.
Tamam, ben de başında bekleyeyim, bir şey falan yapmasınlar.
Heh, kompi. Oğlum bu sefer kompilere ben saldırmaya başladım. <laughs> Utku, kompiye şu an ben saldırıyorum. Kompi bana değil, ben kompiye saldırdım. Kompi yumurtası alınır.
Ha. Mavi trike var.
Lan adam ne yapıyor burada? Bayılmış galiba.
Şu anlayamazsın. Bu bizim değil mi? Evet, iki seviye. Aa, ne yumurtası bu, trike mı? Yok, trike'a benzemiyor.
Utku alma alma trike yumurtalarını.
Oviraptor.
Al raptor yumurtasıyla al kanka.
Yemek yedim. Oviraptor'u.
Bende kompi yumurtası var. Dur bunda, bu ette bir şey var mı? Yok, açamıyoruz. Ha, bir kaplumbağa daha.
Ben bolayı daha açmamışım. Dur bolayı açayım.
Mavi kaplumbağa görürsem net evcilleştiririm.
Altın aldık.
Cins eti kadın 4 seviye.
Bir tane bu.
Oğlum burada bu suda bir sürü kaplumbağa var.
Aa, ben kaç seviyeyim? 10 seviyeyim.
Oğlum onlar mavi mi?
O ben bir sürü bronto görüyorum.
Ben mavi diye görüyorum.
Ben bir sürü bronto görüyorum şu an.
Ben de bir sürü karbon emsi görüyorum.
Ben şuradan bola ne iş yapacağım?
Yok, mavi değil onlar.
Bola burada ne istiyor? Tamam, sadece saman lazım. Saman da kasarız. Kolay.
Utkum derin var mı? Deri versene.
Deri var da şimdi bola yapacağım. Azıcık bir bola yapalım.
Arkadaşlar bu bölüm sakin olacağız. Utkum gel şuradaki trike'a saldıralım mı?
Neredesin?
Buradayım.
Arkadaki ne mi?
Tabi bu yeşile.
Tamam. Kompi geliyor, kompi geliyor.
Canı 4 seviye 375.
Saldırak istersen.
Kanka hazır mısın?
Dur, 4 seviye 375, benim de aldığım 525'ti.
Hadi 3 2 1.
2 1. 50 canı kaldı.
Oy güzel gitti, hızlı gitti.
Gitti.
Utkum dur ben de alayım derisini.
Tamam.
Utku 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 Utku.
Başka bir trike daha mı geldi?
Galiba. Bunun canı 300.
Berk saldırıyorum.
Utku uzaktan saldır.
Yardım yardım yardım.
Ben uzaktan saldırıyorum. 92 oldu.
Vurdum vurdum. Öldürdüm. Ay ben yakından bayağı saldırdım.
Ben de uzaktan.
Baltam kırıldı ya.
Benim de kırıldı. Yani kırılacak şimdi.
Çok yakından da aldım. Ben kahramanım ya.
Utkum şimdi birazdan sana çok güzel bir şey göstereceğim.
Canım çok az. Bir yemek ver. Tıbbi içecek. Aa evet evet. Lazım tıbbi içecek. İç iç.
Hah.
Canım da olsun.
10 pişmiş et. Güzel. 10 tane pişmiş et.
Öbür trike'ın lootunu aldım. Tamam.
Utkum şimdi... Utku kaplumbağaya bak. Kaplumbağaya bir şey olmasın.
Kaplumbağa bir şey olmamıştır ya. Kaplumbağa yiyor yiyor yemek.
Şimdi ben Utku'ya çok güzel bir sürpriz yapacağım.
Bunu öldüreceğim. Ya da evcilleştireyim mi ya? 19 seviye. Yok. İlk boğulamı sende kullanacağım. Parasur. Hadi bakalım.
İlk balonun parası orada mı kullandın?
Evet. Parasol'u öldüreceğim.
Utkum sen neredesin? Parasolü öldürmek için mi kullandın onu?
Evet.
Bence evcilleştirmek için kullanmalıydın.
19 seviye daha var.
Utkum neredesin?
Kaplumbağanın yanındayım bizim.
Utku bak.
Ne oldu lan? Ver bir şey geldi. Aa! Parasur geldi.
<laughs> Bunun yumurtasını alıp yiyebiliriz bu arada. Çok güzel.
Dur bir dakika. Ben binebiliyor muyum?
Binebiliyorsun.
Ha, çok güzel.
İlk defa mı parasolü biniyorsun?
Hayır hayır. İlk defa bilmiyorum. Çok güzel. Ben azıcık narkotik yediriyorum buna. Yedirdim. Açım, karnım guruldamaya başlamış.
Taşa da ihtiyacımız var ya.
Bende 32 tane taş var. Ben taş alacağım azıcık. Dur ben parasura binip
Aa, ben seviye atlayacağım birazdan. Güzel.
ben azıcık gezeceğim parasurla.
10 metal eklendi.
Ha, İlk defa telefonda şey yapıyorum, parasura bindim.
Lan!
Güzelmiş.
Utku telefondan oynuyor bu arada arkadaşlar.
Normalde tablette oynuyordum. Telefon daha güzel.
Aa son iki şey kalmış. 2 bilmem ne. Ondan sonra da kaç? 11 seviyem.
Aa, ben bunda azıcık meyve kasacağım.
Utku sen kaç seviyesin? Aa meyve kasılır.
10
Utku sen kaç seviyesin?
10 10.
Ben 11 olacağım.
Ha.
Aa, son bir tane kalmış. Bu arada Carbonite çok tatlı değil mi ya? Ben Carbonite'leri çok seviyorum ya.
Bu birisinin mi? Aa evet. Te bunu galiba evet. 3 seviye kaldı.
Neyse. Ben eve gidiyorum.
Pençe var ya. Utku, bu karbon emze ne olacak?
Yanında mı durayım?
Bence bugünlük burada duralım yanında. Ben gidip pişmiş etleri alayım. Hatta Utkum biz buraya mı kurulsak acaba?
Evet, burada ağaç gibi şeyler de var.
Aynen, hatta ben seviye atladım. Ne vereyim acaba?
Ben bir sürü sağlık verdim.
Ama ben dayanıklılık ver. Yok. Fiziksel hasar. Uyarıcı var. Ahşap temel odun duvar. Aa, biz ahşaba mı geçsek acaba?
Akşama geçecek istersen. Dur, ben de açabiliyor muyum? Ay yok, ben daha açamıyorum.
Ben karbon emsi yeri açıyorum. Arkadaşlar bence bugünlük sonuna gelelim. Eğer beğendiyseniz like atmayı olsun abi.
Oğlum çok az oldu ama neyse.
Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın, bay bay. Utkum gel, kapak fotoğrafını yapalım. <laughs>